Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önümüzde neler var? Aslında içeride yine açıklanan rakamlar var. Ee, baktığımız zaman biraz da kredileri konuşmak istiyorum. Çünkü ihtiyaç kredisi, ticari krediyi sollamış, faizlerin o kadar yüksek olmasına rağmen talepler düşmedi. Peki bu neyi gösteriyor? Hem onu da konuşacağız ama e, Amerikan kasırgasıyla başlamak istiyorum. Gerçekten e, Trump'ın açıklamaları korkuları alevlendirdi ve bir anda iki trilyon dolar buharlaştı. Peki bu yaşananlar, Amerika'da bu yaşananlar hem küreseli nasıl etkiliyor hem de bize döndüğümüz zaman e, dolarda ve altında nasıl bir etki yaratacak? E, onu da konuşmak istiyorum. E, Murat Bey de karşımıza, başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru. Hadi başlayalım.
Evet, iki trilyon doları buharlaştırdı Trump'ın açıklamaları. Gerçekten tarife politikaları ve buna karşı atılan böyle misilleme adımları küresel ticarette gerçekten gerilimi inanılmaz tırmandırdı. E bir taraftan da resesyon korkusuyla dün Amerikan borsaları gerçekten kabusu yaşadı. iki trilyon dolardan bahsediyoruz. Hem bu gidişat nereye doğru gidiyor? Bize dönecek olursak bu yaşananların, küreselde bu yaşananların e, hem altına hem de ki altın dün biraz gevşemeye başlamıştı ki yeniden yükselişe başladı. Herhalde bunun etkisi olsa gerek. E, hem de dövizi, yani doları nasıl etkiler onu sormak isterim.
Şimdi Amerika'da üç kişi çok konuşuyor, çok fazla tweet atıyor. Ee, özellikle tweetlerde de anlatmak istediklerini anlatmak da çok zor. Bunlardan bir tanesi başkan, bir tanesi başkan yardımcısı, bir de başımıza Elon Musk çıktı. X platformunun da sahibi Elon Musk. Ve Elon Musk da çok radikal konuşuyor. Şimdi hep e, seninle şunu konuştuk. Ekonomi güven, istikrar ve öngörülebilirlik ister. Bunların konuşmaları güveni, istikrarı ve öngörülebilirliği yok ediyor. Yani adam yarın ne karar alacak? Kime ne yapacak? İşte tarife mi getirecek? İşte yeni vergi mi koyacak? Vergi mi kaldıracak? Bu bilinmiyor. Bu kadar bilinmeyen bir ortamda doğal olarak iktisadi faaliyetlerin çökmesi, insanların ekonomik faaliyetlerde bulunmaktan kaçınması normaldir. Bundan da ilk etkilenecek yapı borsalardır. Bütün dünyada borsalardır. Çünkü şimdi bir şirket borsanın yükselmesi için önce dünyada işler iyi olacak. Sonra ülkede işler iyi olacak. Sonra sektörde işler iyi olacak. Sonra o şirkette işler iyi olacak. Bu e, dört zincirde işler iyiyse e, o şirketin hissesi değer kazanır, şirket büyür, kar sağlar, kar dağıtır ve paydaşı olan e, borsalarda oradan hisse almış olan yatırımcılar da zenginleşir. E, işte yatırımları değer kazanır. Ama dünyada işler kötü. Kimin kime ne yaptığı, kimin kime ne zaman ne, da, nasıl dalacağı bilinmiyor. Düşün yani. Amerika ile Çin gibi iki dev, Rusya ile Avrupa gibi iki dev, Avrupa ile Amerika gibi iki dev. Yani kim kime ne yapacak, ne uygulayacak, işte tarife mi uygulayacak, yeni vergi mi koyacak bilinmediği için bunun borsaları etkilemesi çok önemli.
Evet.
Ama daha da önemlisi <clears throat> şimdi dolar rezerv parayı. Peki dolar niye rezerv para? Amerika'ya ve dolara duyulan güvenden dolayı. Yani bir, bir itibar meselesi. Aynı bir tüccarın senedi gibi. Türk lirası da bir kağıt para, Amerikan doları da bir kağıt para. Yani bunların değeri politikacıların davranışlarından, politikacıların kararlarından, politikacıların itibarlarından aşırı miktarda etkileniyor. Şimdi Amerika'nın bir kesimi Trump'a çok itibar ediyor ama dünyanın çok büyük bir kesiminden de nefret dalgası geliyor. Yani, e, suyu bulandıran adam olarak bakıyorlar Trump'a. Ne yapacağı belirsiz adam olarak bakıyorlar. Ve bu adamın yapacağı e, işlere, yürüteceği ekonomik faaliyetlere ve dolayısıyla basacağı paraya da, onun liderliğinde basılacak paraya da güven azalıyor. Bu önce borsaları vurur, sonra Amerikan mallarını vurur. Yani kimse şunu unutmasın. Amerika üç yüz elli dört yüz milyonluk bir ülke. Ama dünya nüfusu sekiz milyar. Ve bugün artık Amerika'nın ürettiği pek çok şey başka ülkelerde de üretiliyor.
Evet.
Yani Amerika herkesi bu kadar e, iteler kakalarsa buradan oluşacak bir Amerikan nefreti Amerikan firmalarının üretimlerinde çok ciddi şekilde e, sekteye uğratacaktır. Yani ben işte ne bileyim Amerikan malı Tesla alacağıma Elon Musk'a kızıp gidip Çin malı B Y D alabilirim. Doğru mu?
Hı hı.
Bu yoğun olursa işte Avrupa'da Tesla satışları çöktü, Çin'de Tesla satışları çöktü. Bir anda Amerikan firmalarının e, hisse değerlerini, hatta hayatlarını idame ettirmesini ve neticede Amerikan borsasını etkiler. Ve bu döner dolaşır doları vurur. Şimdi dünyada iki tane ana rezerv para birimi var. Bunu üç diyebiliriz sterlin de eklersek ama dolar, euro, hadi bir de sterlin diyelim. Bu üçü dünyada çok kullanılan ve güvenilen para birimleri. Ben mesela Euro'ya daha çok güvenirim. Niye Euro'ya daha çok güvenirim? O da bir kağıt para ama Euro'nun değerini belirleyen tek bir politikacı yok. Yani birçok devletin ortak kararıyla belirleniyor. Yani keyfe keder bir Trump'ın veya işte bir Charles'ın e, kararıyla belirlenmiyor. Ve bu gidişat Amerika'nın e, dünyada iktisadi liderliğini kaybetmesiyle ve doların da rezerv para olarak artık pek beğenilmeyen, burun kıvrılan bir rezerv para olmasıyla sonuçlanabilir. Yani Amerika bütün dünyayla uğraşacak kadar da güçlü değil.
Evet.
Tamam güçlü, güçlü bir ordusu var, güçlü bir teknolojik altyapısı var ama yani işte Roma bile çökmüş. Saçma sapan işler yaparsan her devlet çöker.
Peki içeriye dönecek olursak, yani küreselde tamam dolar güç kaybedebilir ama herhalde içeride bizim için çok da geçerli değil bu, ne dersin?
Ya, e, biz orada Amerika'dan da kötü yönetildiğimiz için bize geçerli değil ama bizde de parite dolar ve euro arasında değişebilir. Yani dolar daha az değer kazanırken euro daha fazla değer kazanabilir. <clears throat> Bu da açıkça söylemek gerekirse bizim işimize gelir. Çünkü biz birçok ürünü işte petrol gibi dolarla alıp birçok ürünü euro ile Avrupa Birliği'ne satıyoruz. Ama bu işlerin e, sonucunda Avrupa ekonomisi bir daralma yaşarsa, Avrupa'nın ihracatı sıkıntıya girerse bu sefer bizim ihracatımız da sıkıntıya girer. Yani çok kaotik bir dönemden geçiyoruz. Dünya bu kadar kaotik dönemleri bu kadar sık yaşamamıştı. Peş peşe geliyor her şey.
Evet. Ama bunların hepsi yine altına mı yarayacak?
E tabii çünkü altın hiçbir politikacının kararından etkilenmeyen güvenli liman. Doğada olduğu kadar var. Miktar kısıtlı. Yani biri istedi diye daha fazla altın üretemiyorsun. Üretmek için enerji, emek harcaman, işte yatırım yapman vesaire gerekiyor. Yani altın çoğaltmak mümkün mü? Mümkün ama çoğaltmanın bir bedeli var. Kağıt para öyle değil. Matbaaya bas oğlum diyorsun. Hatta daha fazla kağıt basmıyorsun. Kağıt olarak aynı miktarda basabiliyorsun. Ama ne bileyim iki yüz liralık değil iki bin liralık banknotlar basıyorsun. Biz de hatırlarsan bir milyonluk banknotlar vardı. Bir ekmek alabiliyorduk ama.
Evet. Peki o zaman içeriye geçelim, biraz da kredi konuşalım. Başta da söylemiştim, ihtiyaç kredisi ticari krediyi sollamış. E, ticari kredilerde e, büyüme sınırlı kaldı, öyle görünüyor ama e, buna rağmen yani Merkez Bankası ticari kredilerde sıkılaştırmayı arttırdı ama e, ticari kredi, e, ihtiyaç kredileri de yükselişini sürdürüyor. E, Merkez Bankası faiz düşürmüştü. Murat Bey, bu ihtiyaç kredisini neden etkilemedi? Yani baktığımızda aylıklarda bile neredeyse korkunç rakamlarla karşılaşıyoruz. Peki bunların bu şartlarla ödenebilme imkanı var mı? Yoksa yine bir sürü batık ihtiyaç kredisi mi göreceğiz önümüzdeki dönem?
Şimdi e, Ebru, e, şeyi belirleyen, faizi belirleyen, yani bir banka birine kredi verirken iki tane öngörüde bulunur. Bir, bu para geri dönecek mi? Buna karşı bir risk primi koyar her krediye. İki, e, bu para geri döndüğü zaman paranın değeri ne olacak? Ve ben yüzde kaç para kazanacağım net olarak? Yani nominal olarak değil, reel olarak yüzde kaç kazanacağım? Bu iki e, öngörü faizi belirler. Şimdi gördüğüm kadarıyla, daha doğrusu hissettiğim kadarıyla diyeyim. Bu çünkü hep öyle olmuştur. Bizdeki şirketler aile şirketleridir. Şirketlerin sorunu olunca şirketler para e, bulmak için krediye başvurduğunda e, krediler reddediliyor. Krediler reddedilince insanlar, şirket sahipleri, işte diyelim ki bir lokantanın sahibi tüketici kredisiyle idare etmeye çalışıyor.
Bu da etkili olmuş olabilir. Ama insanların gelirleri yetmiyor. Krediye başvuruyorlar. Fakat burada şunu da söyleyeyim. Krediye başvurmak kolay da kredi almak zor. Çünkü kredinin geri ödeneceğine bankanın inanması gerekiyor ve ne yazık ki çok fazla şirket ve şahıs buna inandıramıyor insanlar. Çünkü birçok firma ağır yaralı, yani çok ciddi miktarda zombi firma var. İşte borcunu çevirmekte, ödemekte çok güçlenen kişiler ve şeyler var. Dolayısıyla banka kredi vermek istese de bunlara yasal olarak da veremiyor olabilir. İşte bunlar da belki yan yollarla işte ortaklar üzerinden falan filan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bu da sürdürülebilir bir şey değil. Boyutu da büyük değil zaten.
Evet. Peki o zaman e, bugünü de böyle kapatalım. Bakalım yarın neler olacak, neler açıklanacak. Ona göre biz yine burada konuşmaya devam edeceğiz. Sizler de gelirseniz bizi mutlu edersiniz diyelim. Görüşmek dileğiyle o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Ee, çünkü gerçekten çok dalgalı bir dönemden geçiyoruz arkadaşlar. Ee, biz de elimizden geldiği kadar bir deniz feneri işlevi görmeye çalışıyoruz. Özellikle Trump ve Musk ikilisine dikkat.